Ünlü şarkıcı Alişan'dan anlamlı dövme. Yaklaşık üç ay önce kardeşi Selçuk Tektaş'ı kaybeden Alişan'dan anlamlı hareket. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaklaşık üç ay önce kardeşi Selçuk Tektaş'ı kaybeden Alişan, kardeşinin doğum tarihini, sonsuzluk işaretiyle birlikte, bileğine dövme yaptırdı. Vücuduna ilk kez dövme yaptıran Alişan, bu fotoğrafı sadece T V iki Magazin Masası programıyla paylaştı. Alişan bileğinin iç kısmına kardeşinin doğum tarihi ve sonsuzluk işaretiyle birlikte dövmesini yaptırdı. Alişan kardeşi Selçuk Tektaş'la birlikte fotoğrafını paylaşıp şu açıklamayı yapmıştı: Bugün yedinci gün ve sen benim kalbimde bir ömür kalacaksın kardeşim, o kadar dua aldın ki herkesten ve almaya devam ediyorsun ki, eminim Allah'ım seni en güzel yerde misafir ediyordur. Annen, baban, eşin, çocukların, yegenlerin, kuzenlerin, akrabaların, dostların, arkadaşların ve biz seni hiç bitmeyecek bir özlemle ve dualarla her zaman anacağız, hep bu gülümsemenle kalacaksın aklımda, Allah'ım senin mekanını cennet eylesin inşallah. Seni çok seviyorum canım kardeşim, başlayacağım bir yerden ama ne zaman nasıl başlayacağım bilmiyorum, hepimiz hep sen varsın gibi bir yerden başlayacağız tekrar, hiç gitmemişsin gibi. İfadelerini kullandı. Annesi ve kendisi ve kardeşiyle birlikte koydukları fotoğrafta ise Alişan duygularını ilk kez açıklamıştı. Belki de bu son içten güldüğün fotoğrafımızdı, biliyorum ne sen ne babam artık hiç böyle gülemeyez dolu dolu. Sadece torunlarınız için tebessüm edeceksiniz, böyle siyah beyaz kaldık, ben nasıl Selçuk için çocuklarım için yaşıyorsam siz de bizim için ayakta kalın olur mu, hepimizin size ihtiyacı var, ne mutlu size, ne mutlu bize ki, arkasından en ufak bile kötü söz söyletmeyen ve her gün yaptığı bir iyilikle dua alan, cennetlik bir evlat yetiştirmişsiniz, Allah sizden razı olsun annem, babam. Demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.